Arkadaşlar merhaba. Kazanç Evi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere e, tamamıyla yatırımlı bir sistemden bahsedeceğim. E, arkadaşlar sistem iki bin on sekiz yılından ödeme yapıyor. E, sistem detaylarına geçmeden önce kanalımızla alakalı bazı detaylardan bahsedip hemen size sistemi anlatmaya geçiyorum arkadaşlar. E, öncelikle kanalımızla alakalı burada Telegram grubumuz var. Burada e, Telegram duyuru kanalım var. Burada sadece ben paylaşım yapıyorum arkadaşlar. Burada benim bana ulaşabileceğiniz bir Telegram adresi, burada mail ve Instagram adresi var arkadaşlar. Bu üç adresten bana ulaşabilirsiniz. Burada benim e, Telegram kanalım var. Burada sadece ben paylaşım yapıyorum arkadaşlar. Yani bazen sistem çıkıyor. Ben videosunu çekmesem bile burada paylaşıyorum mutlaka. Ondan dolayı Telegram kanalı çok önemli. Burada da dediğim gibi arkadaşlar benim e, Telegram grubum var. Burada da diğer arkadaşlarımız da paylaşım yapıyorlar. O yüzden Telegram grubuna mutlaka bekliyorum arkadaşlar sizleri. E, şimdi ben kanal, e, videonun açıklamalar bölümüne bir link bırakacağım. O linkten uğraştığınızda arkadaşlar sizi bu şekilde bir e, sayfa karşılayacak. Şimdi arkadaşlar bu sayfada oturum aç bölümü var. Gördüğünüz gibi e, sistem bu şekilde e, bizi karşılıyor arkadaşlar. Burada sistemin neler yaptığıyla alakalı e, gördüğünüz gibi paylaşımları var. E, gördüğünüz gibi bunların hepsi sistemle alakalı paylaştığı. E, bak on beş ödül vermiş. Sunucunun sunucusu var. sekiz ofisi var. Yaklaşık altı bin küsür ve üstü, yani altı bin ve üstü yatırımcısı var arkadaşlar. Uygun fiyat ve paketler. Şimdi burada e, bronz üç yüz dolarla başlıyor. Burada e, gümüş paketi bin dolarla başlıyor arkadaşlar. Burada altın paketi on iki bin dolarla başlıyor ve elmas paketi ise yüz bin dolarla başlıyor arkadaşlar. Bunların hepsi başlangıç paketleri. Minimum, yani minimum ödeme tutarları üç yüz, bin ve on iki bin ve yüz bin arkadaşlar. Sistemin evet birazcık yatırım tutamı, tutarı fazla. Yani minimum yatırım tutarı fazla. Çünkü arkadaşlar sistem yaklaşık iki bin on sekiz yılından beridir aralıksız bir şekilde ödeme yapıyor. Ee, sistemle alakalı biz şu ana kadar geri dönüşler aldık. Çok iyi dönüşler aldık arkadaşlar. Çünkü, e, mesela yatırımlarla alakalı, yatırım yapan arkadaşlarla alakalı falan filan bayağı sağlam bir, e, geri dönüş aldık arkadaşlar. Şimdi ben hemen kayıt ol aşamasını anlatıyorum. Sistemin arayüzü falan çok basit. Yani videoyu kısa tutacağım çünkü çok basit arkadaşlar sistemin arayüzü. Basit olduğu için arkadaşlar video fazla uzun olmayacak. Ee, şimdiden söyleyeyim.
Ee, şu an arkadaşlar hava koşullarından dolayı internetim biraz yavaş çekiyor. Kusura bakmayın. Ee, hemen devam ediyorum. Şu telefonumu bir sessize alayım. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar buraya öncelikle isim, soy isim. Bu şey, özür dilerim. Buraya isminizi, buraya soy isminizi arkadaşlar. Buraya bir mail adresi, e, buraya doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Buraya bir mobil cep telefonu bırakıyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir şifre oluşturuyorsunuz. Şifrenizi buradan görebilirsiniz. Kullanım şartlarını ok-, okudum, onaylıyorum diyorsunuz ve sisteme kayıt ol dedikten sonra arkadaşlar sizi bu şekilde bir sayfa karşılayacak. Burası sistemin ana sayfası zaten. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi minimum yatırım üç yüz dolar ama minimum çekim, e, on dolar. Öncelikle bundan haberiniz olsun. Yani minimum çekimi çok düşük on dolar ama minimum yatırımı gerçekten çok yüksek. Hani niye bu kadar yüksek bilmiyorum. Sistemin artık bu kendi, e, altyapısıyla alakalı bir problem. Ama dediğim gibi sistemin şu an için yatırımı bu şekilde. Şimdi arkadaşlar buradan depozit bölümüne geçelim. Sakın sakın şuna aldanmayın arkadaşlar. Şimdi buraya B T C'yi seçtiniz ya, buraya on dolar yazdınız mesela. Ee, buraya on dolar yazdınız. Sonraki dediğiniz anda arkadaşlar, şimdi sizde buraya bir cüzdan numarası veriyor ya. Aa, sistemin minimum yatırımı on dolar deyip hemen on dolar yatırmayın. Onu asla hesabınıza işlemezler. Sizden onu hesabınıza işlemek için yaklaşık olarak, ee, iki yüz doksan dolar daha isterler. Onu öncelikle söyleyeyim. Sistemin yatırım tutarımı üç yüz dolar arkadaşlar. Sakın ve sakın minimum üç yüz dolardan aşağı yatırım yapmayın. Ee, bunu öncelikle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi üç yüz dolar yazdıktan sonra arkadaşlar, e, hemen buraya, e, üç yüz dolarlık bir yatırım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu haberiniz olsun. Şimdi, e, devam edelim. Başka hangi ödeme yöntemleri varmış? Öncelikle onlara bir bakalım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin var. Ethereum ve Litecoin var arkadaşlar. Bunların hepsiyle yatırım yapabilirsiniz. Şimdi geri çekilme bölümü nasıl arkadaşlar? İşte geri çekim, çekim fest yapabilirsiniz ve direkt geri de çekebilirsiniz. Şimdi geri diyorum. Örnek veriyorum arkadaşlar. Buraya on dolar yazdım. on dolar değerinde alacaksınız diyor. Değerinde B T C alacaksınız diyor. Eğer B T C adresinizi şuradaki cüzdan adresinize yazarsanız yaklaşık on dolar değerinde arkadaşlar bir, ee, B T C alacaksınız. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Sistemin başka, e, neyi var? Bakın arkadaşlar burada çekilme değil de, e, hakkında destek bölümüne girdiğiniz zaman otomatikmen sizi Telegram'a yönlendiriyor. Yani Telegram'da bir, e, arkadaşlar te-, de-, destek bölümü var. Takıldım, kusura bakmayın.
E, Telegram'da bir destek bölümü var gördüğünüz gibi besttrades Spor diye, Sport diye. Buraya girdiğinizde arkadaşlar ben kendileriyle, adminlerle görüştüm. Adminlerle alakalı bazı sorular sorduğum için, yani sistemle alakalı video çektiğimi biliyorlar. E, onlara birkaç soru sordum. Bana gayet güzel bir şekilde cevap verdiler. Haberiniz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar destek bölümü orada. Direkt bir sorun, bir problem yaz-, yaşadığınızda destek bölümüyle, e, irtibata geçebilirsiniz. Şu an için arkadaşlar sistem bu şekilde. Tekrardan altını çizerek söylüyorum. Yaklaşık iki bin on sekiz yılından beridir sistem ödeme yapıyor. Şöyle birkaç bir şeye daha bakalım. Ee, şimdi burada asıl sistemin, e, arayüzü arkadaşlar kayıt olmadan önceki aşamalardan başlıyor. Çünkü oradaki mevcut paketler falan filan orada yazdığı için arkadaşlar sistem, e, tamamıyla orayla alakalı. Hadi açılacaksan açıl artık. Heh. Şimdi arkadaşlar bakın burada, e, dediğim gibi şöyle biraz daha aşağı inelim. Şimdi arkadaşlar yüzde bir, yani sistem bize otuz ay boyunca yüzde bir veriyor arkadaşlar. Şöyle bir, e, Türkçe diline çevireyim sizin için. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi size sistem otuz gün boyunca yüzde bir ödüyor. E, minimum üç yüz dolar arkadaşlar ve yatırmış olduğunuz tutarı geri çekebiliyorsunuz. Bunu sakın unutmayın. E, buradaki diğer tutarlarsa bir buçuk, iki ve iki buçuk. Zaten arkadaşlar, e, yüzde bir yani yatırabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü tutup da hani bin dolar böyle hiçbir sisteme yatırılmaz bence. Burada popüler olarak yüzde ikilik tutardan bahsediyorlar ama şimdi on iki bin dolar tutup da bir A B D'de yaşayan vatandaş için hiçbir şey değil ama bizim için bayağı yüksek arkadaşlar. Ondan dolayı, e, yatırım yapıyorsanız mutlaka bronz alanından yatırım. Sadece bunun tavsiyesini veriyorum. Yatırım yapın veya şunu bunu değil. Sadece bronz paketten yatırım yapıyorsanız yapın. Diğerlerinden yapmayın arkadaşlar. Çok yüksek çünkü. E, sonuçta bu da bir risk. Devam ediyorum arkadaşlar. E, dünyanın en popüler madeni arasında iyi getiri elde etmeye odaklandığımızı sağlayan bir platform sunuyoruz diyoruz. Multicoin seçenekleri, deneyimli ticaretçiler, maksimum kar garantili. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi sistem bununla alakalı. Coinbase ve Binance'de e, ben reklamlarını gördüm. Ondan sonra geldim sistemle video çekmeye karar verdim. Dediğim gibi şu an için arkadaşlar sistem bu şekilde. Yine de ben açıklamalar bölümüne, e, bana ulaşabileceğiniz bütün kanalları bırakacağım. Sistemle alakalı sormak istediğiniz ne olursa olsun bana sorabilirsiniz arkadaşlar. E, Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.